Herkese merhaba, ismim Şeyda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bim aktüel ürünlerinden aldığım ürünleri sizlerle birlikte deneyeceğiz yine. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek önce fişi elime alıyorum. Sonra sırayla ürünleri gösteriyorum. Yine Golden Rose Prestige serisinin çok cici, çok tatlı ürünleri gelmiş. Böyle patili patili kedi temalı bu seferkiler. Bundan önceki iki aktüel ürünündeki Golden Rose maskaraları Miss Beauty serisinin de yeşil ve pembe olan ikisine de bayılıyorum. Instagram'ımda da hatta birlikte incelediğim bir Reels'ım da var. Bu seferki işte Prestige serisinin waterproof, yani su geçirmeyen, tam yaza uygun, denizde havuzda da akmayacağını umduğum bir maskara deneyeceğiz şimdi. Maskaranın fiyatını söyleyeyim. 29,5, yani genelde zaten böyle oluyor. Lip glosslar vardı, yine çok tatlı renkler muhtemelen. Sadece bir rengi kalmıştı. 2000 gezdim. Sabah 9.30'da önce gidebilmiştim. Bebekli bir anneyim çünkü. Sadece tek rengi kalmıştı. 116 rengini deneyeceğiz. Ojelerde de 3 renk gelmişti. Böyle fosforlu bir nar çiçeğimsi, somonumsu bir renk. Kahverengi, bir de gold simlerin olduğu bir renk gelmişti. Ben sadece bu ikisini bulabildim. Bunları deneyeceğiz. Kirpik kıvırıcı vardı. Bundan da kaptım. Fiyatları söylemeyi unuttum bu arada. Gloss'un fiyatı 24,5. Kirpik kıvırıcının fiyatı 22,5. Ojelerde 12,5 TL. Böyle yine kedi patileri olan tatlış böyle makyaj süngerleri gelmiş. Dörtlü. Ben bir tanesini ıslattım. Hani kuru ve ıslak farkını görelim diye. Dörtlü haliyle bunun fiyatı da 17,5 TL. Bir de peluş böyle saç bandı gelmiş. Yine kedili. Pembesi ve grisi vardı. Ben grisini aldım. Bunun fiyatını da söyleyeyim. 19,5 TL. Evet, önce çok gerçekten sabırsızlanıyorum. Makyajımızı, süngerimizi deneyerek bir makyajımızı yapalım. Gloss'umuzu, maskaramızı sürelim, ojemizi sürelim, peluşumuzu takalım, deneyelim hadi. Wet n Wild'ın Tinted Hydrator'ını kullanacağım şimdi. Hafif şöyle bir uygulayalım. Süngerimizi de denemiş olalım. Bu arada sünger dokunduğumdaki ilk izlenimi bence yumuşacık, güzel. Şekil olarak ne kadar kullanışlı olur bilmiyorum. Ama Miniso'da da bu tarz böyle süngerler var ve severek kullananlar var bunları. Islak mı kuru mu kullanılıyor bu onu da bilmiyorum ama bu sanırım kuru kullanıma daha iyi gelecek gibi. Bu ıslanınca hani diğer formlar gibi olmadı, bilemedim. Bir tane de kuru alayım elime. Daha önce kullanan varsa lütfen yorumlara bekliyorum. Şöyle, yani fena değil ama şekil olarak bence çok ürün alıyor sünger. Kuru kullandığım için mi bilmiyorum ama fırça gibi şöyle süresim geliyor. Bu böyle daha yapı olarak böyle pudra süngerlerine benzettim ben. Ama yine kullanırım tabii ki, yani fiyat olarak iyi ama yok, ıslak olarak ben yapısını çok beğenmedim. Bilmiyorum, bu değişebilir de. Bir de kapatıcı uygulayalım şöyle.
Yine kuru şekilde. Mesela bunu nasıl uygulayacağım? Evet. Sünger bana çok kullanışlı gelmedi. Biraz zorluyor şekil itibariyle. Ki yine Naturalove değil mi? Naturalove'ın yani BİM'e daha önceki gelen süngerlerini denemiştim. Gayet güzel, başarılıydı. Yumuşacık, yine uygun fiyatlıydı. Bu böyle hani evet çok sevimli duruyor olabilir fakat kullanım açısından benim çok hoşuma gitmedi. Hadi maskaramızı deneyelim. Şöyle gösteriyorum. Silikon bir fırça, en sevdiğim. <laughs> Şimdi de uyguluyorum. Gayet böyle topaklanma yapmadan tek tek uzatıyor. Güzel uzattı. Birazdan yaklaşacağım. Şimdi bunlara daha önceki videolarımı izlediyseniz o zamanlarda uyarıyorum. İlk başta direkt ürün gelmiyor olabilir ilk kullanımda. O basınçtan dolayı, ama böyle birkaç kez sokup çıkarırsanız tabii daha çok ürün gelecektir. O zaman maskara da daha güzel olacaktır. Mesela şu an öyle oldu. Dediğim olay böyle şunu yapmak değil. Bunu yaparsanız içinde hava doldurursunuz. Maskara daha çabuk kurur. Şöyle göstereyim. Bence çok güzel. Hakikaten tek katta güzel oldu. Waterproof maskara da hiç elimde kalmamıştı. Bir yerde de sevindim. İyi oldu. Normalde çok tercih etmiyorum. Çünkü çıkarması daha zor olduğu için ister istemez kirpiklerimi yıpratıp dökebiliyorum. Ama nazik bir şekilde tabii makyaj yağlarıyla, yağ bazlı temizleyicilerle çıkarabilirsiniz. Waterproof bir maskaraya ihtiyacınız varsa ben sevdim. Güzel uzatıyor. Tek tek ayırıyor. Hoş bir şekilde de uzatıyor. Keşke kirpik kıvırıcıyı da deneseydik sürmeden önce. Neyse artık üzerinden kıvıracağız. Şöyle göstereyim. Bu da yine patili, çok sevimli. Şu koruyucu şeyini çıkaralım. Benim kirpik kıvırıcım da yakın zamanda kırıldı. O yüzden buna çok sevindim. Şöyle. Gayet genişliği İdeal. Oo, çok güzel oldu. Bakar mısınız, kaşıma değiyor neredeyse. Gayet başarılı, kullanımı çok kolay. Eğer ihtiyacınız varsa kirpik kıvırıcı da kaçırmayın derim. Hem sevimli hem de fiyatı da gayet iyi. Sıra geldi gloss'umuza. Bendeki 116 numara. Şöyle önce elime süreyim. Çok tatlı bir şeftalimsi pembemsi. Hoş, içinde böyle minik minik simler barındıran bir gloss. Şimdi yüzüme sürüyorum. Yüzüme dedim yalnız, dudağıma. <laughs> Çok güzel. Bayıldım. Duruşuna, rengine, dokusuna. Hiç böyle yapış yapış his bırakmıyor. Böyle tatlı bir kokusu var ama hafif bir tarçın kokusu da alıyorum. Biraz daha şöyle yoğunlaştıracağım. Bu aralar dudaklarım çok kuru. Çok güzel durdu. Ben çok beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Diğer renkleri nasıl? 116 haricinde bulduğunuz var mı? Favori renginiz hangisi? <laughs> Ve son olarak da ojeleri deneyelim hadi. Bu Prestige serisi demiştim. 51 numara. Şöyle göstereyim. Kahve tonlarında bir numara. Fırçası yine böyle yassı. Çok kalın olmayan, çok ince de olmayan Golden Rose'un sevdiğimiz fırçalarından. Tek katta bile çok tatlı güzel bir renk verdi. Özellikle sonbaharda falan ben böyle kahve tonlarını çok beğeniyorum. Şimdi bir kat daha süreceğim. Daha da güzel oturur renk. Ama böyle kıvamı ve renkleri bence çok güzel. Ben Golden Rose'un ojelerini seviyorum. Yani gratisten almaya kalksak 20 liraya alacağız. 12,5'a bir Maktüel'e geliyor. Çok seviniyorum böyle <laughs> olunca. Şöyle göstereyim rengini. Biraz taşırmışım. Orayı temizleyeyim. Şöyle. Gayet hoş bir kahve. Bir de böyle sırf simden oluşan bir rengimiz var. Bunu da göstereyim. Bunlar böyle zaten hani bir oje üzerine, bir bazı renk üzerine sürülünce de şık duruyor. Hatta böyle sadece birkaç tırnağa, sadece bir tırnağa sürebilirsiniz. Bunun tek katı da bu şekilde göstereyim. Şimdi bir kat daha süreceğim, daha belli olur. Hatta kahvenin üzerine de uygulayalım, biraz kurusun. Çok güzelmiş, çok beğendim. Kahvenin üzerinde çok başarılı durdu. Şimdi gösteriyorum. Bakar mısınız? Hani tüm tırnağıma kahverengi sürdüğümü düşünün ve şöyle sadece bu yüzük parmağında böyle kaldığını bence çok güzel oldu. Birbirlerine çok yakıştı diye düşünüyorum. Evet, yine çok güzel ürünler var bu hafta BİM'de. Benim aldıklarım, bulabildiklerim bunlar. Gloss'un rengi çok hoşuma gitti. Evet, son olarak da hadi saç bandını da deneyelim. Şöyle etiketini çıkarıyorum. Keşke ojeden önce deneseymişim. Gayet rahat gözüküyor bu arada. Benim öyle çok küçük bir kafam yoktur. Ben de rahat olursa muhtemelen kafasının büyük olduğunu düşünenler benim gibi rahat ederler. Ay çok sevimliymiş, çok beğendim. Gayet güzel. Hakikaten de böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Hani makyajımı temizlerken ya da makyaj yaparken de yine aynı şekilde rahat bir şekilde saçlarınızı topluyor. Önünüze gelmesini engelliyor. Tatlış bir bant. Siz neler aldınız? Lütfen yorumlarda paylaşın. Umarım videom da faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.